BGazete ekranlarından herkese merhaba. Bugün Fomara Meydanı'ndayız. Meclisten geçmesi planlanan 11 maddelik sosyal medya yasa tasarısını ve uzun süredir gündemde kalan Netflix tartışmalarını vatandaşlara sorduk. Sizlere aktarıyoruz. Bizi izlemeye devam edin.
Kısıtlanması daha iyi.
Ya bence gerekli önlemleri alırlarsa engellemelerine gerek yok. Sadece takibini yeterince iyi yapsınlar. Yani Türklerle ilgili yaptıkları videoların, çekimlerin, filmlerin yani biraz daha kültürümüze uygun, zarar vermeyecek şekilde değerlendirirlerse, o kriterlere göre yaparlarsa daha iyi olur.
İnsanlar bence düşüncelerini özgürce ifade etmeli. Bu bağlamda da belli bir kısıtlama bence getirilmemeli. Çünkü evet, kötü yorumlar yapanlar kadar bir şeyleri, kadın haklarını, hayvanları mağdur olan herkesi savunan insanlar da var. O yüzden ben bir nebze yanlış buluyorum bu kararı ama tabii ki de karar yine onların. Sonuç olarak herkes para verip kullanıyor. İsteyen kullansın, istemeyen kullanmasın. Herkesin kendi tercihi, kendi özgür iradesi.
Yani insanların sosyal medyada böyle gereksiz terbiyesizlik yapmasına karşıyım ama özgürlüklerin kısıtlanmasına da karşıyım. Bu kadar. Yani o herkesin özgür iradesi izleyip izlememek. Kimse izledi diye birilerine hakaret eder ya da bir bağımlı olur ya da başka şeylere yönelir diye bir şey yok. Yani ben bu şeylerin bu devirde, bu çağda özgürlükleri kısıtlama olarak görüyorum ve hiç doğru bulmuyorum.
Kısıtlanmamalı tabii ki. Hiçbir şekilde kısıtlanmasını istemeyiz. Yani bu özgürlüğümüzün elimizden alınması gibi bir şey. Hiçbir farkı yok yani. Dolayısıyla istemeyiz böyle bir şey. Sürekli seyrediyoruz. Seyrettiğimiz bir sürü film, dizi var. Seyretmediklerimiz var ama o içinden, arasından özgürce seçip seyrediyoruz yani.
Bence olmamalı yani. Çünkü izleyen var, izlemeyen var. Öyle yani. Ben kullanmıyorum ama yani kullananın kısıtlanması bence hoş bir şey değil.
Kısıtlanmasın mümkünse.
Peki Netflix hakkında düşüncelerinizi alsak, milli değerlere hakaret ediyor mu?
Çok iyi. Efendim?
Milli değerlere hakaret ediyor mu konuşuldu?
Etmiyor. Hakaret etmiyor yani. Ne söylememi istiyorsunuz?
Yani kısıtlanmasın istiyorsunuz.
Hayır, kısıtlanmasın. Yani her şeye salça olmasın lütfen. <laughs>
Yapılmamalı bence. Sonuçta bir iletişim kanalı o da. O yüzden yapılmamalı.
Ki olmaması lazım. Olunca iyi bir şey değil. Kısıtlama. Doğru bir şey değil mi? Olmaması gerekiyor. Nereye kadar gidecek bakalım. Sonuna kadar bekliyoruz bakalım. İşte nereye varacak. Allah sonuna hayretsin.
Allah sosyal medyanın kısıtlanmasına karşıyım. Eğer normal kullanıyorsanız, kurallarına göre kullanıyorsanız neden kısıtlansın?
Onun için kısıtlanmasına karşıyım.
Yani insanların fazlasıyla ve kötüye kullanmasına karşıyım. Kapatılmasına da karşıyım. Normal bir durumda kullanılırsa bence iyi olur.
Yani bir güvenlik kontrolü sağlanırsa hem biz daha rahat bir şekilde sosyal medyayı kullanmış oluruz.
Bence olmalı.
Peki neden?
Neden? Hem çocukların daha sağlıklı şekilde interneti kullanmaları açısından hem de bilinçsiz olarak internet kullanma alışkanlığımız maalesef toplum olarak oldukça fazla. Bu nedenden dolayı kendim de bir eğitimciyim. Aile ve öğrenci koçuyum. Aynı zamanda psikolojik danışmanım. Çünkü veli her zaman çocuğu kontrol altında tutamıyor. Malum internet üzerindeki oynanan oyunlardan bir dünya gencecik yavru gitti. Yani bilinçli kullanmak, doğru kullanmak, yerinde kullanmak her zaman için daha önemli, daha kaliteli, daha iyi diye düşünüyorum. Mutlaka yani her şey, yani denetim olması insanların daha huzurlu, daha güvende o sitelere girmesine sebep vereceği için hemfikirim, katılıyorum.
Dozunda kısıtlanmalı çünkü fazla özgürlük internet üzerinde insanların gelen geçene küfretmesi gibi kötü sonuçlar doğuruyor. Bence kısıtlanmalı.
Peki Netflix hesabınız var mı? Evet, Netflix Türkiye'den çekildi, çekilecek gibi dedikodular var milli değerlerimize hakaret ettiği için. Bu konuda fikrin var mı?
Bence çekilmemeli. Bunun sebebi bu bence milli bir hakaret değil. İnsanlar istediği diziyi izleyebilmeli. Sonuçta artı 18 ibaresi gözüküyor. Mantıksız buluyorum.
Tabii başıboş bırakılmamalı, yaptırımlar uygulanmalı. Çünkü herkes özgürlük tamam. Özgürlük olması lazım. Amenna da. Şimdi insanlara zarar verecek boyutta yapılan uygulamalar mesela, yani rencide edecek, mesela haksızlık yapılacak şeylere ceza yapılmalı. Çünkü kimsenin kimseye zarar verme hakkı yok yani sonuçta. Yani benim düşüncem bu. Artı özür de dilediklerini biliyorum. Kendilerine daha çeki düzen verip milli bir dizi de hatta yapılacakmış galiba. Yani onların kendilerine çeki düzen verip devam etmesini olabilir yani. Çünkü yani zarar verecek hareketlerin dışında oldukları sürece sıkıntı yok. Ama insanlara zarar verdim, milli manevi duyguları insanlara böyle yani ters etki yaptırdı mı zaten yani olmaması lazım. Ama bunda ısrar etmedikleri için, geri adım attıkları için yani Olabilir yani, hiçbir geri adım attıkları için devam edebilirler yani. Çünkü yerine getirecekleri sorumlulukları var. Mesela onları yerine getirirlerse tekrar milli bir dizide çekilecek, onu da duydum. Yani başarılar dilerim, devam etsinler yani.
Yani bence yaptırılmamalı çünkü zaten bu süreçte gençlerimiz, yani bizler evde çok çok bunalmış durumdayız. Okullarımız kapalı, yani eğer kısıtlama gelirse daha da çok sıkılabiliriz, bunalıma girebiliriz. Yani bence doğru bulmuyorum. Ben bundan ziyade daha önce televizyon programlarında çıkan dizilerde bize kötü örnek olan bir sürü kadına şiddeti, efendime söyleyeyim işte silahları, mafyalığı böyle öğreten dizilerin kaldırılmasındansa Netflix'in kaldırılmasını hiç hiç doğru bulmuyorum. Çünkü orası yani istediğimiz her şeyi bulabiliyorduk orada. Doğru bulmuyorum.
Netflix hakkında yani insanların neyi sevdiğini, neyi seveceğini, özgürlüklerine karışamazsınız. Bu bizim değer ve yargılarımızı değil, insanların kendi düşüncelerini etkileyen bir şey. Ve arkadaşımın da dediği gibi ekranlarda o kadar şiddet, küfür, mafyalık varken insanların birbirlerine sevmesini kaldırılması hoş değil bence.
Sosyal medya kısıtlaması saçma bence. Çünkü her şeyi sosyal medyadan öğreniyoruz. Onun için gereksiz bir kısıtlama olduğunu düşünüyorum.
Peki Netflix tartışmalarına ne diyorsunuz? Gerçekten milli değerlere hakaret mi ediyor? O da çünkü Netflix Türkiye'den çekilecek gibi iddialar vardı geçtiğimiz hafta sonu.
Netflix'ten çok kendi Türk dizilerimiz bence daha çok Türk şeylerine hakaret olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde.
Şimdi sosyal medyayı kısıtlaması çok büyük yanlış bir hareket bence. Ama bazı şeylerde kendini, yani bizim gibi insanların da kendini dikkat etmesi lazım. Yani orayı da kabadayı mekanı görüp de ağzımıza gelen her şeyi yazmamamız lazım. Yani burada ilk önce insan olarak biz özgüven aşılayıp da kabadayı gibi orada davranacağımıza medyayı medya gibi kullanacağız. İnterneti internet gibi kullanacağız. O zaman hiçbir sıkıntı kalmaz. Ama kısıtlamayı okeyliyorum. Kısıtlama şöyle ama hani ben mi yanlış yaptım? Yani orada şöyle bir detay var, bir de gözden kaçırmayalım. Yani adres istiyor. Yani bu küfürü kim ettiyse bana onun evinin adresini ver diyor. Yani burada bir birim istiyor. Yani nur kuyumcusu değil mi? Diyor ki bu kim bunun arkasındaysa diyor Twitter ya da Facebook. Buradan gelen tweet'in bana şahsın bilgilerini sun diyor. Bu yapıldıktan sonra hiç sıkıntı kalmaz. Bu kadar basit. Ama internette kısıtlanmaz, o hiçbir şey kısıtlanmaz. Herkes de babasının çiftliği gibi orayı kullanmaz.
Herkes ama yanlış yapıyorsa kısıtlansın. Ama bir kişinin için, bir pire için bir yorgan yanmaz ki. Tamam o ben şimdi özür dilerim, Allah yazmasın, Cumhurbaşkanı hakaret ettim. Bir benim için bu kadar milleti şey yapmak ayıp. Ben böyle düşünüyorum. Bilmiyorum sen ne diyorsun?
Valla biraz çığırından çıktı sosyal medya. Bence biraz kısıtlamalar getirilmeli. Biraz ölçüler koyulmalı. Gerçekten bazı şeyler çok çığırından çıktı. Olabilir yani. Olabilir bence.
Ya bence hakaret etmiyor çünkü yani her ülkede yayınlanıyor. Bence de öyle şey yapmanı düşünmüyorum. Sen ne düşünüyorsun Emirciğim?
Yani sonuçta Arabistan var. Dini olarak bizden daha şey, katı kuralları var. Ona rağmen Arabistan, Netflix devam ediyor yani Arabistan'da. Ama Türkiye'de yasaklanıyor yani. Saçma bence.
Gerekli olanlara yaptırım uygulanmalı. Ama bu kadar çok katı olmamalı bence. Çünkü sosyal medya özgür bir mecra. Çok ileri gidilmediği sürece bence sıkıntısı yok.
Sosyal medya kısıtlama gelmesini istiyorum. Çünkü çok değişik bir toplumda yaşıyoruz. Gerçekten bak ha. Bazıları değişsin diyor, bazıları değişmesin diyor. Fakat kısıtlama gelsin. İnanın ki gelsin. Okuyoruz. Haber doğru, öbür haber yanlış. Aynı haber, biri yanlış, biri doğru. Ya bunun bir kısıtlama gelecek. Mesela şimdi Bursa'nın yerel, ben hepsini okuyorum ama hepsi aynı. Çünkü Bursa yerel ama ulusal medya iyicene olayı şaşırtırdı. Sabah gazetesi, Hürriyet gazetesi de aynı haber ama ikisi de yalan. Bursa doğru. Bu konuda kısıtlanması daha doğru.